İyi pazarlar sevgili seyirciler. Bir hafta aradan sonra Kalemler ve Kılıçlar'da yeniden birlikteyiz. Ama bu son birlikteliğimiz olacak. Önce geçen hafta niçin birlikte olamadığımızı söyleyeyim. Kısacası Ankara'da programı yapacaktık. Yalçın Küçük hocamla birlikte, fakat Ankara öyle bir sis altındaydı ki uçaklar çalışmadığı için, seferler iptal edildiği için oraya ulaşamadık ve programı gerçekleştiremedik. Bir hafta önceki programın tekrarını yaptık. Bu hafta ise Kalemler Kılıçlar ne yazık ki sona eriyor. Bu hafta son programımız hocam. Bizim elimizde olan nedenlerle değil bu program sona erdirilmesi, ermesi böyle bir karar alındı. Biz de bu karara saygılıyız. Siz ne diyorsunuz hocam?
Bir defa bugün buraya gelişimizin nedeni daha çok sizin nezaketiniz, sizin ısrarınız üzerine.
Estağfurullah hocam.
Siz bizi izleyenlere bir veda etmemiz gerektiğini söylediniz.
Bunca haftadır tabii bu kadar uzun soluklu ve bu kadar ilgi gören bir programı böyle bir veda olmaksızın ortadan kalkması, sona erdirmek şık olmazdı diye düşündük hocam.
Evet, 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 evet. Doğrusu Fransızlar da böyle der. Ben de size katıldım. Je vous remercie de votre fidélité derler. Gerçekten öyle oldu. Bağlılığınıza, izleyicilerimizin bağlılığına şükran duyuyoruz. Onun için buradayız. Bana bu programın sona erdiği çarşamba günü tebliğ edildi. Ama ondan sonra pek çok internet sitesinde birdenbire duyuldu. Benden de mülakatlar aldılar. Ben ayrıldığım, hatta meşhur sözümle kovulduğum hiçbir yer hakkında konuşmam.
Evet.
Sizinle yaptığımız programlarda da söylemiştik. Nereden kovulduysam kovanlar beni düşünerek kovmuşlardı dedim.
<laughs> Evet, evet, evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu da öyle. Tabiatıyla buradan kovulduğumu söylemiyorum. Ama şunu gayet açık olarak söylüyorum. Gelen tepkilere de şunu söylüyorum ki bu programın neden bittiğine üzülmemek lazım.
Evet.
Bu program neden ve nasıl bu kadar uzun oldu, buna sevinmek lazım. Bundan dolayı da bu televizyonun sahiplerine, kurucularına bu kadar uzun bir zamanda bize tahammül ettikleri için büyük şükranlarımızı arz ediyorum. Birinci nokta budur. Hiç burada söylediğim bir noktayadır. Hiç kimse üzülmesin. Bu program bizi aştı.
Evet.
Bu program bizi aştı. Bu program grup olarak, bu program her yerde izleniyordu. Ha, buradan şunu düşünüyorum ki bu kapatma programı kaldırma kararını alanlar da herhalde yine bizi düşündüler. Çünkü bu kadar zirvede, bu kadar parlak, bu kadar okunan, izlenen pardon, siz ve ben artık sokağa çıkamaz hale geldik. Grup, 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 grup halinde izleniyordu. Bu programın bu kadar güzel bir zamanında yayından kaldırılması bizi düşündükleri anlamına gelir. Hele bir de pazartesi programlarını yapacaktık. O da büyük bir yüktü. Çok büyük. Sizler, ben de...
Peki sizi rahatlattı mı bu çevrenizdekileri bu programı iptal edilmesi, kaldırılması çevrenizde yakın ailede bir rahatlık mı yarattı yani?
Efendim, izleyiciler, çok sevgili halkımız, çok sevgili öğretmenlerimiz, çok sevgili öğrencilerimiz, çok sevgili subaylarımız çok üzüldüler. Çok sevgili kamu yöneticilerimiz ve çalışanları çok üzüldüler. Ama bana sorarsan, benim en yakınlarım bayram yaptılar.
Evet. <laughs> Yani siz de zaman <laughs> zaman kendinize daha çok zaman ayırıyorsunuz.
Ben de bayram yapıyorum. Tabii, sadece o değil.
Evet.
Sadece o değil. Bir mucize bir program bu. Mucize olduğu bir zamanda bunu kapatmak, kim karar verdiyse bizi düşünmüşlerdir. Bir daha böyle bir program yapılamaz. O bizi düşünmektir.
Yalnız hemen
Bunun ötesinde sevimsiz olan tarafları var bu programın kapatılmasının. Onları bana soruyorsanız bakın hiçbir şey yok. Ne gazete var, ne şu var, ne bu var, ne kitap var. Sizinle sohbet edeceğiz.
evet.
Öbür konularda da söyleyeceklerimiz var. Bunu hemen bitirelim. Bunun talihsiz bir yanı, biz bir iç savaş başladı teşhisi yaptık. Bana göre başsavcılığın açıklaması geçen haftada veya bu hafta başında, geçen hafta, bu hafta, hayır ondan önce Cumhuriyet Başsavcılığı'nın rejim tehlikede açıklamasını yapması çok seçilmiş cümlelerdi.
Bu Ergenekon operasyonu. Evet. Evet.
Arkasından Danıştay'ın yaptığı açıklama Türkiye'nin bir iç savaşa girdiğinin işaretidir. Bugün Büyük Reşit Paşa'dan, bugün Büyük Mithat Paşa'dan, bugün Büyük Mahmut Şevket Paşa'dan beri kurulmakta olan Cumhuriyete karşı açıkça kasıtlı, yıkıcı, ortadan kaldırıcı bir savaş başlatılmıştır.
Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklaması bu savaşın hukuken ilanıdır. Siz savaş açıyorsunuz demektir. Danıştay'ın açıklaması da odur. Bunun resmen bir iç savaş ilan edildiği sırada olması bir talihsizliktir. Tabii bu kararı alanların akıllarında böyle bir birleştirme olduğunu hiç düşünmüyorum. Ama böyle bir talihsizlik vardır. İç savaş, iç savaş. Ben iç savaş uzmanıyım. Ben bu memlekete iç savaşlar ilan ettim. Kitaplarımda var. 1806-1826 Türkiye'de bir iç savaştır. Kim ilan etti? Yalçın Küçük. 1906-1926 Türkiye'de bir iç savaştır. Kim ilan etti? Yalçın Küçük. Birinci iç savaştan tanzimat, ikinci iç savaştan Cumhuriyet çıkmıştır. Cumhuriyet 1925'te 26'da kurulmuştur. Bu öyle bir iç savaştır. Cumhuriyeti yıkıcı olanların açıkça olduklarıdır. Hala bunlar konuşuluyor. Çankaya'daki zatın refikası türbanlıdır. Çankaya'daki zatın genel sekreterinin refikası türbanlıdır. Başbakanlıktaki zatın refikası türbanlıdır. Merkez Bankası'ndaki zatın başı o zatın türbanlıdır. RTÜK'ün başındaki zatın, bunlar zat, bunların türbanlıdır. Rejim değişmiştir. Bu cumhuriyete karşı kasıtlı bir savaş var.
Ya bir yaratılan bu fiili durumda şimdi hukuki duruma çevrilmek isteniyor. O anlamda mı algılayacağız biz bu anayasadaki türban değişikliğiyle ilgili girişimi? Bu fiili durumu hukuki duruma çevirmek.
Efendim, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklaması ve Danıştay heyetinin açıklaması iç savaştır demektedir. O iç savaş devam ediyor. Devam ediyor. Birinci nokta bu. İkincisi, biraz kendimize gelecek olursak, o noktalarda soracağınız sorulara cevap veririz. O noktada soracağınız bugün sohbet ama izin verin, izin verin, izin verin, izin verin.
Hemen şimdi zaten altını çizmek istediğim bu hocam.
Son programda biz sizinle bu programın kapatılmasında sorumlu bir insan arıyorsanız bu akşam eve gidin veya beraber olalım. Siz de varsınız. Sizle beraber, Gürkan dostumla da iyi. Ama sizinle beraber asosyasyon yani beraberlik, sizinle başladığımız zaman da bu programımızın tonik değeri, ateş değeri yükseldi. Dolayısıyla bu oldu. Bir talihsizliğe daha işaret etmeme izin verir misiniz?
Estağfurullah.
<laughs> Veli Küçük'ün başındaki olduğu tırnak içinde çete ile Yalçın Küçük, İdris Akyüz'ün onun ortada olduğuyla bizimki bir aynı zamana denk geldi. Tabii iki tane <laughs> küçük olunca da <laughs> birleştirdiler. Orada gayet açık söyleyeyim.
Biraz, evet.
Küçük soyadı öyle böyle çok fazla kişilikli bir soyad değildir. Ailenin büyüğünden birisi ufak tefek olursa ona küçük denir.